Bundan sonra çoban da benim, sürü de benim, kurt da benim.
Biz yarı yolda bırakılmayız. Yolun sonu uçurum da olsa sana yakışan benimle oradan aşağı uçmak.
Bana yakışanı ben bilirim.
Neden bana ihanet ediyorsun?
Ben gelenekçiyim. Sen yenilikçisin. Ama her gün yenilik benim geleneklerime ihanettir.
Ne geleneği? Senin geleneğinde yola çıktığın arkadaşını, sana 40 yıl her şeyini vermiş kardeşini terk edip başkalarının yanına gitmek var mı? Kurtlukta düşeni yemek kanundur.